Ani bir canlı yayındayız. Evet, bu gece de biraz sohbet edelim dedik. Konumuz şikayet etmek. Şikayetin içeriği, şikayetin yansıması ve şikayet etmelerin ayetleri. Ee, iki gündür e, bu civardaki konteynerdaki arkadaşlarla sohbetimiz, e, özellikle bir arkadaşımızla, gönlü çok güzel olan bir arkadaşımızla sohbetimizin içeriği e, böyle başladı. Gönlün çok güzel ama bir de şu şikayet etmeyi bir bıraksan diye başladık sohbet. Nasıl olacak dedi. Şikayeti nasıl bırakabilirim? E, şikayetin enerji yasalarını anlattım. Onu size de anlatayım. Şimdi gönlünüz güzel olduğunda zaten e, ihlas varsa kalbinizde, genel olarak iyi niyetli ve gayretliyseniz ve hayatınızda çöp bulundurmamak için de elinizden gelen fedakarlıkları yapmış özellikleriniz varsa e, bu süreçte sizin e, düşünceleriniz ve söylediğiniz sözler hızlı bir şekilde hayatınıza girmeye başlar. Ama e, tabii ki şikayetler başladığı zaman, şimdi şöyle anlatayım size. Yani birisine yardımcı olmaya e, niyetlendiniz, yardım ediyorsunuz. Çok kolay bir şekilde yardım edersiniz. Hızır eliyle olur. İşte dinlenirsiniz. Ne bileyim e, artık o süreç bitti. Bittikten sonra başladı. Kendinizle e, istişare yapmaya, ay kendimi çok hırpaladım, kendime zarar verdim dediniz. Bir anda hissetmediğiniz ağrıları hissetmeye başlarsınız. İşte e, aslında zaten bunlar benden geçmiş, ben çok yaşlanmışım ya da yaş almışım veyahut da işte benim zaten ee, gücüm yetmezken gücüm yetmeyeceği işlere karışmışım gibi şikayet